Karahisar Televizyon Ana Haber Bültenimizden mutlu akşamlar. Gelişmelerle karşınızdayız. İl Genel Meclisi Ağustos ayı toplantıları devam ediyor. Meclis Başkanı Burhanettin Çoban idaresinde gerçekleştirilen birleşimde gündem dışı ve gündem maddeleri görüşüldü. Gerekli komisyonlara havalesi yapıldı.
İl Genel Meclisi Ağustos ayı toplantıları devam ediyor. Meclis Başkanı Burhanettin Çoban idaresinde gerçekleştirilen birleşimde açılış ve yoklamadan sonra gündem dışı ve gündem maddeleri görüşülmeye başlandı. Toplantıda ilk olarak gündem dışı maddeler okunarak ilgili komisyonlara havale edildi.
Yüntaş, Akaryakıt, Gıda, İçecek, Turizm, Mermer, Elektrik, Nakliye Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin ilgi yazısında 23.223.445 TL olan şirket sermayesinin 20.07.2021 tarihinde yapılan olağanüstü genel kurul toplantısında alan karar doğrultusunda sermaye artırımına gidilerek 40.368.107 TL'ye çıkarılmasına ve idaremizin rüçhan hakkının kullanılıp kullanılmayacağını talep edilmiştir. İdaremizin ilgili şirketteki mevcut hisse miktarı olan binde 0,3, binde 13 olan payına karşılık gelen rüçhan hakkının kullanılıp kullanılmayacağının meclis gündeminde değerlendirmek üzere bilgilerinizi rica ederim.
Toplantı gündem maddelerinin görüşülmesiyle devam etti.
Toplam 13.583 metrekarelik taşınmazlar üzerinde 10.02.2022 tarih ve 32 sayılı İl Genel Meclis kararı ile onaylanan turizm ticaret alanı olarak amaçlı imar planı konut alanı olarak değiştirmesi amacıyla hazırlanan bir paftadan ibaret 1 Taksim 5000 ölçekli nazım imar planı değişikliği ve 2 paftadan ibaret 1 Taksim 1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği ve ekleri e-plan otomasyon sistemi üzerinden teklif 035 282 07 ve teklif 032 064 42 numaralı başvuru ile idaremize iletilmiştir. Söz konusu nazım ve uygulama imar planı değişikliği idaremiz İmar Planı İnceleme Komisyonu tarafından incelenmiştir. E-plan otomasyon sistemi tarafından nihai verilen plan işlem numarası paftalar üzerine ayrı ayrı işlenmiştir. Pafta üzerine işlenen plan işlem numaralarının verilecek meclis kararı içerisinde belirtilmesi gerekmektedir. Bu bağlamda söz konusu imar planı değişikliği ve paftaları hazırlanan komisyon raporu meclis gündeminde değerlendirilmek üzere yazınız ekinde gönderilmektedir.
Afyonkarahisar Belediyesi Yükseköğretim Kurumları sınav tercihlerinde en doğru kararı vermek isteyen gençlerin yanında oluyor. Uzman ekipler tercih yapmak isteyen gençlere rehber oluyor.
Üniversite adaylarının 18-19 Haziran'da yapılan YKS sonuçlarının açıklanması ile birlikte tercih heyecanı da başladı. Yüz binlerce genç geleceklerini inşa edecekleri mesleklerin ilk adımı olan üniversite eğitimi için tercih yapıyor. Afyonkarahisar Belediyesi de tercih danışma ve rehberlik standı ile üniversite seçimi konusunda 27 Temmuz'dan itibaren ücretsiz danışmanlık hizmeti vererek öğrencileri yalnız bırakmıyor. Belediye Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü tarafından YKS'ye giren gençlerin tercihlerini en doğru şekilde yapabilmelerine katkı sağlamak adına kurduğu standta öğrencileri karşılıyor. Tercih danışmanlığı standında gençlere puanları, başarı sıralamaları ve üniversitelerinin kontenjanları gibi kriterlere göre tercihlerini doğru bir şekilde yapabilmeleri için destek olunuyor. Gençlerin kendilerine en uygun üniversite ve bölümü seçmeleri için kurulan Tercih Danışma ve Rehberlik Merkezi 5 Ağustos'a kadar 10 ve 17 saatler arasında açık olacak. Tercih yapmaya gelen öğrenciler katkılarından dolayı Belediye Başkanı Mehmet Zeybek'e teşekkür ettiler.
Gayet güzel yardımcı oldu bize. Çok teşekkür ediyorum hepsine de. Mutluyum. Yani üniversite sınavım güzel geçti. Yardımcı oldular o hocalarım da. Çok teşekkür ediyorum tekrardan kendilerine.
Hangi bölümü istiyorsun? Ne olmak istiyorsun?
Bilgisayar mühendisliği istiyorum.
Tutuyor mu?
İnşallah. Tutuyor. <laughs> İnşallah olacak.
Yeni medya ve iletişim istiyorum. Umarım olur. <laughs>
Nasıl buldun? Yardımcı oldular mı?
Evet, gerçekten çok yardımcı oldular. Geçerken gördüm. Normalde Afyonlu değilim. Şehir dışından gezmek için gelmiştim. Geçerken danışmak istedim. Çok da yardımları oldu.
Nasıl buldun böyle bir hizmeti ücretsiz bir şekilde?
Çok mantıklı. Yani keşke diyorum kendi yaşadığım şehirde de o olsaydı. Çünkü çok kendi kendimi yıpratıyordum düşünmekten. Birilerinin yardımcı olması bence güzel bir şey. Yani güzel bir etkinlik olmuş öğrenciler için özellikle. Yani çok yardım dokunabilecek bir şey olmuş.
Seni de tebrik ediyorum. Hangi bölümü istiyorsun?
Ben müzik üzerine ilerlemeyi düşünüyorum. Burada da sağ olsunlar yardımcı oldular. Gelmeden önce birazcık gerginlik vardı üzerinde. Ne yapacağım, nasıl ilerleyebilirim diye. Rehber öğretmenlerimiz de sağ olsunlar yardımcı oldular. Hepsi de güler yüzü. En azından gerginliğimi aldılar.
Yani daha rahat bir şekilde doğru bir tercih yapacaksın burada, değil mi?
Evet. Hayırlısı olsun herkesin hakkında.
Seni de tebrik ediyoruz. Puan tutuyor mu peki? Yerleşebilecek misin?
İstediğim yer için tutuyor, evet. Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek'e teşekkür ediyorum. Böyle bir projeye ortak olduğu için. Teşekkürler tüm çalışanlara. Hepsine de başarılar diliyorum.
Evet, hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Tebrik ediyoruz. Zorlu bir süreçti. Şu an nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Yani mutluyum. Bir sene boyunca çalıştık, bir yerlere geldik. İnşallah hayırlısıyla da bir yerlere yerleşiriz diye düşünüyoruz.
Peki var mı hayalinde yapmak istediğin bir meslek? Hangi bölümü tercih etmeyi istiyorsun?
Yani bir mühendislikten birkaç bölüm tercih etmeyi düşünüyorum. İnşallah Gelir bir yerler, hayırlısı olsun. Yani makine mühendisliği falan yazmayı düşünüyorum. Bilgisayar mühendisliği yazmayı düşünüyorum. Hangisi hayırlısı olursa artık.
İnşallah. Peki belediyemizin bu ücretsiz hizmetini nasıl değerlendiriyorsunuz öğrencilerimize yönelik?
Beğendim yani. <laughs> Biz normalde burada da oturmuyoruz, İzmir'de oturuyoruz. Hani orada da birkaç bir yerlere gittik ettik ama beğendim yani. <laughs> İyi olmuş.
Böyle AVM içinde böyle bir standın olması.
Beklemiyorduk böyle bir şey. Vakit geçirelim diye geldik biz de. Böyle böyle sürpriz oldu, iyi oldu. Afyonkarahisar Belediye Başkanı'na hizmetlerini beğendim. <laughs> Bu hizmetini beğendim, çok beğendim. <laughs> Bizim için yararlı, kafalarımız çok karışıyor çünkü. Nereye gitsek, ne yapsak, bir sürü mezun var, o bu. İyi oldu, teşekkür ediyoruz o yüzden.
Size sana teşekkür. Hangi bölümü tercih ettiniz?
Kimya bölümünü seçeceğim inşallah.
Ne olmak istiyorsunuz?
Kimya teknisyeni.
Efendim peki bu ücretsiz hizmetimizi nasıl buldunuz, tercih danışmanlığını?
Çok yardımcı oluyorlar. Yani aklımda kalan bütün soruları şey yapıyor, yardımcı oldular.
Yani sizle ilgilendiler mi?
Tabii tabii ilgileri çok güzel.
Nasıldılar?
Yani tavsiye ederim gelmelerini herkesin.
Tüm öğrencilerimiz buraya gelip tercih yapabilirler mi?
Tabii tabii yapabilirler, tavsiye ederim.
Doğru tercihleri yaptın mı? İçin rahat.
Şimdilik daha biraz daha araştırma şeyindeyim. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederim böyle bir imkan sunduğu için.
AK Parti Afyonkarahisar İl Başkanı Hüseyin Ceylan Uluçay, sağlık çalışanları için sevgi ve saygının esas alan bir kampanya başlattıklarını belirtti.
AK Parti Afyonkarahisar İl Başkanı Hüseyin Ceylan Uluçay, sağlıkta şiddetin önüne geçilmesi ve bu konuda Afyonkarahisar'ın örnek olması için çağrıda bulundu. Başkan Uluçay, beraberinde teşkilat mensupları ile birlikte Afyonkarahisar'daki hastanelerde sağlık çalışanlarını ziyaret etti. Her bir sağlık çalışanı ile tek tek görüşen ve kırmızı gül takdim eden Uluçay, talep ve önerilerini dinledi. Uluçay açıklamasında ilimizin tek hematoloji hekiminin istifasına kadar giden süreçte yaşananlar, farklı mecraların tepkileri ve son dönemde ülkemizde sağlık çalışanlarına yönelik giderek artış gösteren şiddet ve bunların aldıkları eğitim ve ilmi veriler ışığında mesleğin gereklerini yerine getiren insanlar oldukları, hastalarımıza her durumda şifa vermeye çalıştıkları ve salgın döneminde bunu cansiperhane bir şekilde gösterdikleri gerçeğiyle sağlık çalışanlarımıza sevgi ve saygı seferberliği başlatıyoruz. Haydi Afyonkarahisar, bütün Türkiye'ye örnek olalım dedi.
Denizli'de Ege'nin en modern tıbbi atık tesisinde günlük 7000 kilogram hastalık ve virüs taşıyan tıbbi atık zararsız hale getiriliyor. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, Ege'nin en modern tıbbi atık tesisinde atıkların bertaraf edildiğini belirtti.
Denizli'de Ege'nin en modern tıbbi atık sterilizasyon tesisinde günlük 7000 kilogram hastalık ve virüs taşıyan tıbbi atık zararsız hale getiriliyor. Bir süre önce modernize edilerek kapasitesi günlük 12.000 kilograma çıkartılan tesisin 2011 yılından bu yana hizmet verdiği belirtilirken Denizli'de 700 farklı sağlık tesisinden toplanan tıbbi atıkların çevre ve insan sağlığına zarar vermeden bertaraf edildiği ifade edildi. Kapasitesi artırılan tesiste günlük 7000 kilogram tıbbi atık 146 santigrat derecede yüksek basınçlı buharla steril hale getirilerek hastalık ve virüs taşıyan tüm mikroplardan arındırılıp evsel çöp niteliği kazandırılıyor. Söz konusu işlemden geçerek evsel çöp haline getirilen atıklar daha sonra Denizli Büyükşehir Belediyesi Kum Kısık Katı Atık Bertaraf Tesisindeki düzenli depolama sahasında bertaraf ediliyor. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, modernize edilerek kapasitesi günlük 12.000 kilograma çıkartılan Denizli Büyükşehir Belediyesi Tıbbi Atık Sterilizasyon Tesisinde incelemede bulundu. Başkan Zolan, kentteki 700 sağlık kuruluşundan toplanan tıbbi atıkların evsel çöplerden ayrı olarak Ege'nin en modern tıbbi atık tesisinde bertaraf edildiğini belirtti.
Büyük bir alan burası. Burası büyük bir tesis. Entegre diyebileceğimiz bir tesis. Tabii bu evsel atıkların yanında şehrimizde tıbbi atıklar da var. Bu tıbbi atıklar nedir? İşte hastanelerimizde insanlarımızın tedavi edilmesi noktasında kan bulaşığı, efendim bir parça alınması, yani tedavilerde kullanılabilecek, insanımıza temas eden, kana temas eden her türlü atığı biz evsel atığın içine normal çöp gibi kabul etmiyoruz. Onu ayrı bir şekilde bakıp onu ayrı bir şekilde bertaraf etmemiz gerekiyor. Bu noktada Ege'de ilk olarak Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak yaklaşık 11-12 yıl önce bu hizmeti almıştık. Tıbbi atık ve sterilizasyon merkezimizi. Şimdi de yeni makinamızda daha da teknolojik anlamında güçlü bir bertaraf etme imkanına sahip. Günlük 12 ton ve 146 santigrat derecede 3,5 bar basınçla biraz önce görüntülerde gördüğünüz gibi burada bertaraf ediliyor. Sonrasında parçalanıp tekrar ayrı bir işlemden geçerek artık zararsız, tehlikeli olmayan atık noktasına geldiğinde biz onları evsel atık dediğimiz bu düzenli atık depolama alanına alıp öylece bertaraf etmiş oluyoruz ve denizimize gerçekten sağlıklı olabilmesi anlamında, en çevreci şehir olabilmesi anlamında da yatırımlarımızı yapmış olduk ve tabii ki daha yatırımlarımız devam edecek. Denizli her şeyin en güzeline, en iyisine layık.
Türkiye'nin tatlı su ürünü üretiminde önde gelen doğal tatlı su göllerinden Beyşehir Gölü'nde 30 yıl aradan sonra deneme amaçlı kerevit avcılığı başladı.
Uzun yıllar önce Beyşehir Gölü çevresindeki yerleşim merkezlerinde yaşayanların en önemli geçim kaynağı olan kerevit üretimi gölde başlayan mantar hastalığı nedeniyle tarihe karışmıştı. Beyşehirli avcılar kerevit üretiminin durması sebebiyle yönünü tatlı su balığı avcılığına çevirmişti. Türkiye'nin en tatlı su ürünü üretiminde önde gelen doğal tatlı su göllerinden Beyşehir Gölü'nde 30 yıl aradan sonra deneme amaçlı kerevit avcılığı başladı. Balıkçılar Temmuz ayının gelmesiyle birlikte kerevit avı için pinterlerini göl sularının derinlerine bırakmaya başladı. Pinterlere dolan ve alım noktalarına gelen kerevitler ise avcılara gelecek açısından umut oldu. Beyşehirli balıkçı Abdullah Kurt, Beyşehir Gölü'nde uzun yıllar önce yapılan kerevit avcılığının yeniden eski günlerine dönmesi için çaba gösterdiklerini belirtti.
Yaklaşık 30 yılı aşkın bir süre önce bu gölde bu balık, kerevit avcılığı olmuş ve çok da güzel olmuş, çok verimli olmuş. Ekonomik değerin yani o kadar çok yüksek bir şekilde olmuş. Tabi o zamanlar o dönemlerde bir mantar hastalığı gelmiş. Hayvan hastalanınca burada o avcılık durmuş. Bir de aradan 30 yılı aşkın bir zaman geçtiği için artık hayvan o hastalığını bitirmiş yani yenmiş. Şu anda yani kerevitlerde hiçbir hastalık yok. Yalnız fakat şöyle bir durum var. Şimdi 30 yıl önceki avlanan bir durum var. Yalnız şu anda hala biz deneme aşamasındayız. Eski yıllarda eski balık, tecrübeli balıkçılarla, kerevit yakalayanlarla görüştüğümüz zaman bize dedikleri o dönemde gölün çok temiz olduğu, hiç ot olmadığı zaman olduğunu bize tabi o zamanlar balıkçılar bize bunlardan bahsediyor. Ama şu anda gölümüz tamamen ot. Şimdi bunun avcılığı da balık avcılığı gibi değil, farklı. Şimdi bu balık balık gibi yüzen bir hayvan değil. Yerde geziyor. Gölün tabanında yerde geziyor. Biz de onları yakalayabilmemiz için pinter ve sepet kullanacağız. Bunların tamamen yere değmesi lazım ve bu hayvanları yakalayabilelim yem sistemiyle. Biz attığımız sepetler şu anda gölün üzerinde, otun üzerinde kalıyor. Otsuz bölgeler var. Oralarda denemeler yapılıyor. Yani gölün her tarafından avcı arkadaşlar işte kooperatif kanalıyla belli bölgelerde denetlemeler yapılıyor. Yani bu eğer gerçekten bir ekonomik değer katkı sağlayacaksa, yani bir şey yapacaksa, yani artık avcı da biz de çok mutlu oluruz, memnun oluruz ama şu anda net bir şey yok yani. Ama tabii şu anda deneme aşamalarında oluyor. Bir de tabii 30 yılı aşkın bir süre var ya, yani avcılığın nasıl olduğunu da bilmiyoruz. Eski avcılara sorduğumuz zaman diyorlar ki yani balık yumurtayı yeni bıraktı ve kabuk değiştiriyor. Bu dönemde bu balık yani kerevit yatır, 2 ay sonra falan harekete geçer gibi konuşuyorlar. Tabii net değil yani, hiçbir şey net değil ama şu anda deneme şeyleri yapılıyor, deneniyor. Tabii aynı beklentiler var. Zaten dışarıda ihracat işte buradan almış yapmış geçmiş dönemde firmalar falan var. Onlarla görüşülüyor. Yani kooperatif Aracılığıyla. Yani çıkarsa ekonomik değeri güzel olur. Tabii Beyşehir'in hem kendi bunu yapan balıkçısına, satıcısına faydası olur. Hem esnafına, Beyşehir'ine faydası olur.
İlimiz ve bölge illerimizden derlediğimiz haber turumuzla bültenimizi sonlandırıyoruz. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.
Afyonkarahisar'da kontrolden çıkan ve orta refüje girip ağaçları yıkan otomobilde anne ve oğlu yaralandı. Kaza Bolvadin Emirdağ Karayolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre ŞK idaresindeki 34 FB 1919 plakalı otomobil, Bolvadin ilçesi girişinde sürücüsünün henüz belirlenemeyen sebepten ötürü direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıktı. Savrulan araç orta refüje girip ağaçları devirdikten sonra durabildi. Kazanın ardından çevredekilerin haber vermesiyle olay yerine jandarma ve 112 acil servis ekipleri sevk edildi. Bölgeye gelen sağlık ekipleri kazada yaralanan sürücü ŞK'nın eşi TK ile oğlu AK'yı ambulans ile Bolvadin Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Kazanın ardından jandarma tarafından inceleme başlatıldı. Afyonkarahisar'da hafif ticari araçla minibüsün kafa kafaya çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Kaza Çay Bolvadin ilçesi karayolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre CD yönetimindeki 09D 0998 plakalı hafif ticari araç ile karşı yönden gelen MK yönetimindeki 03 ADL 934 plakalı minibüs ile kafa kafaya çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan araçlar yol ortasında durdu. Kazanın ardından çevredekilerin haber vermesiyle olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Bölgeye gelen sağlık ekipleri kazada yaralanan MA isimli kadını ambulans ile Çay Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Kazanın ardından jandarma tarafından inceleme başlatıldı. Afyonkarahisar'ın Bolvadin ilçesinde gün içerisinde bir şahsın kullandığı motosiklette belinde silahla dolaştığı ihbarını alan polis gün boyu aradığı şahsı gece düğünde yakaladı. İlginç olay Bolvadin ilçesi Selçuklu mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 155 polis imdat hattını arayan vatandaşlar 03 KT 874 plakalı motosiklet üzerinde bir şahsın belinde tabanca ile dolaştığı ihbarında bulundu. İhbar üzerine harekete geçen ekipler şahsın peşine düştü. Şahsı yakalamak için çalışma başlatan ekipler aramalarına devam ederken Selçuklu mahallesinde gerçekleştirilen sokak düğününde havaya ateş açıldığı ihbarını aldı. Bölgeye giden ekipler çevrede inceleme yaptıkları esnada gün içerisinde ihbar edilen 03 KT 874 plakalı motosikletin olay yerinde olduğunu tespit etti. Ardından sürücüyü aramaya başlayan ekipler kısa süreli bir araştırmanın ardından YG isimli sürücüyü buldu. Şahsın üst aramasını yapan ekipler şarjörü boş vaziyette kuru sıkı tabanca ele geçirdi. Olayın ardından şahsın gözaltına alındığı ve şahsın emniyetteki işlemlerinin devam ettiği bildirildi.
Afyonkarahisar'ın Emirdağ ilçesinde mahalle ve çarşı bekçileri gece gerçekleştirdiği devriyeler ile suçun önlenmesi konusunda önemli çalışmalara imza atıyor. Emirdağ İlçe Emniyet Müdürlüğü bünyesinde görev yapan mahalle ve çarşı bekçileri ilçede gece gerçekleştirdikleri faaliyetler ile emniyet teşkilatının adeta gözü kulağı olmuş durumda. Mahalle ve çarşı bekçileri sokaklar, parklar ve iş yerinde gerçekleştirdikleri devriyelerde güvenlik ve asayişi sağlarken aynı zamanda yaptıkları GBT sorgulamaları ile de aranan şahısların yakalanması konusunda büyük çaba sarf ediyorlar. Mahalle ve çarşı bekçileri yaptıkları faaliyetler ile suçun önlenmesi konusunda da polis ekiplerine yardımcı oluyor. Eskişehir'de bir şahıs tartıştığı eşini silahla vurduktan sonra aynı silahla intihar etti. Edinilen bilgiye göre olay Odunpazarı ilçesi Sarısungur Mahallesi 584 sokakta meydana geldi. Ramazan Sülük, eşi Güllü Sülük ile tartışmaya başladı. Tartışmanın büyüyüp kavgaya dönüşmesi üzerine Ramazan Sülük evde bulunan ruhsatsız tabancayla eşine 4 el ateş etti. Sülük daha sonra aynı tabancayla göğsüne tek el ateş ederek yaşamına son verdi. İhbar üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Çiftin olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Ramazan ve Güllü Sülük'ün cansız bedenleri otopsi için Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Çiftin 4 çocukları olduğu, Ramazan Sülük Odunpazarı Belediyesi Fen İşlerinde görevli olduğu öğrenildi. Ramazan Sülük'ün cenazesi öğle namazına mütakip Emek Mahallesi'ndeki Safa Camii'nde kılınan namazın ardından defnedilmek üzere Eskişehir Asri Mezarlığı'na götürüldü. Güllü Sülük'ün cenazesinin ise memleketi Afyonkarahisar'ın İhsaniye ilçesine gönderileceği öğrenildi. Jandarma olayla ilgili inceleme başlattı. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde otomobil ile motosikletin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Kaza Tavşanlı ilçesi Hanımçeşme Mahallesi Adliye Kavşağı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre SA yönetimindeki 43 YD 134 plakalı otomobil ile çevre yolu üzerinde Kütahya istikametine seyir halindeyken AA idaresindeki 43 HP 554 plakalı motosiklet ile Adliye Kavşağı'nda çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüsü AA yaralandı. Yaralı sürücü 112 acil servis ekipleri tarafından Tavşanlı Doçent Doktor Mustafa Kalemli Devlet Hastanesi'ne götürülerek tedavi altına alındı.